Ama kalap lap kalap
Cümleten hayırlı cumalar canlarım. Burada kar yağıyor Belçika'da. Türkiye'nin karı buraya geldi. Şuna bak gözünü sevdiğim. Bereket. Sen içeri gidememişim. Küçük paşam da kara bakıyor benim küçük paşam.
Ha.
Kar mı yağıyor? Ne yağıyor ben?
Kal ya.
Kar mı yağıyor?
Kal.
Top oynayacak mı? Kar top oynayacak mı ben? Çiçekler van açmışmış. Çok kar yağıyor. Hepinize de hayırlı cumalar cümleten. Hayırlı Ramazanlar. Ramazanınız mübarek olsun. Televizyona bak kuş. Üşümesin. Çiçeklerim de şey olacak baya soğukta. Bu da benim kayısım. Çiçeklerim. YouTube kanalımdan beni takip edin arkadaşlarım. YouTube'uma abone olun. Beğeni yapın.